Diyabet için yapılan testler en başta açlık tokluk kan şekerleri ölçümüdür. Hemoglobin A1C'dir. Son 3 ayın şeker ortalamasını gösteren testtir hemoglobin A1C. Bunun yanında tip 2 diyabetin yanında eğer hastada yandaş hastalıklarda varsa yüksek tansiyon gibi, kalp hastalığı gibi, kolesterol gibi, bazı başka özel hastalıklar gibi o zaman total kolesterol, HDL kolesterol, LDL kolesterol, trigliserit ölçümü çok önemli oluyor. Zaten diyabet hastalarının hepsinde aslında bunlar önemli. Böbrek fonksiyon testleri çok önemli oluyor. Üre, kreatinin gibi. Karaciğer yağlanmasını da gösteren karaciğer fonksiyon testleri, AST, ALT, gamma GT gibi testler çok önem arz ediyor. Aynı zamanda eğer hastada kansızlık gibi bir durum da varsa o zaman hemogram, sedim zaten bakılıyor hastaya ama bunun yanında ayrıca kansızlık da varsa serum demiri, demir bağlama kapasitesi, B12 ve folik asit ölçümü de hastalarda yapılıyor. Ve diyabetik hastalarda D vitamini ölçümünü mutlaka yapmaya çalışıyoruz.